Diyorsun Fuat abi?
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
SS.
Abi iyi yayın yapıyorsun, hakkıyla yapıyorsun, doğum günün kutlu olsun, kısa zamanda aboneyim küçüktürüm.
Hakkı kim oğlum? Hakkı kim? Hakkı falan tanımıyorum ben. Hakkı kim ya? Hacı eyvallah desteğin için, donasyonun için. En kısa zamanda aboneyim. Canın sağ olsun abone olmazsan da. Aytek abi. Abi yayındayken aranır mı ya? Nasıl açayım yayındayken? Valla sen şapşik misin ha? Aha öldüm. Ölmedim. Ha, iyi ölmemişim. O ne? O ne? O ne? Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Al al onu al. Oğlum harbi oynanmıyor ya. Lane swap mı yapsak? Patates olur ben bir de geçersem o adam. Olamadı. Olacak, merak etmeyin. İyi feedlemişsin be kardeş. Abi feedlemişsin diyorsun da oyunun ilk level'larında adama sadece bir Q içinden geçtiğinden dolayı şu an bu durumdayım ya. Ne kadar kötü bu, ne abi? Yanlış açtık. Dekadans açacaktım, Disable açtım. Oğlum o ne? Ya bu adamlar niye böyle ya? Bir rahat durun da kasalım, ondan sonra oynayalım baba, Teamfight'te öğrenenlerimizi sergileyelim. Güzel ulti ha. Bir şey diyeyim mi? O da öldü. Poppy de oraya alıyor. Yo, ben Poppy'yi de alırdım. Bana tank AD işlemiyor. Ben Irelia'yı da topta alırım. Kha'Zix'i de alırım. Ona benzer hard AD şampiyonlarını da alırım. Tankı da alırım ama olmadı abi. Unlucky game ya. <laughs> O ne lan? Adam benimle aynı level hemen hemen ya. Şu hale bak. Ha geldi, Ahri geldi öldü. Oha, kulenin canı da az ha.
Yanıyorsun Fuat abi. Hem de Çırağan Sarayı gibi.
Oh.
<laughs>
Motor nedir?
Tüh gitti TL.
<laughs> Türk 78. <laughs> Hacı bilerek kaybetmedim ya. Abi çok unlucky verdim. Vallahi çok unlucky verdim ya. Oğlum buzluğun Yasuo mu olur la, ne işiniz? Kışacığım maç sonu okuyacağım, sabret az. Nice lan. Oğlum o ne? Oğlum o ne? Lan oğlum. Güzel, güzel, güzel ateşler hocam. Oğlum üzüldüm ya. Artık geri dönelim değil mi? Oo, her şey duvarda kaldı adamın. Oğlum Poppy avukat gibi ya, herife bak. Yargı dağıtıyor. Ne alsak? Her zamanki gibi klasik gideceğim ya. Biraz da can giderim. Geriye düştüğünü biliyorum. Yakut kristal alıyor. Baba yapma. Oo.
Skin'i yani 31 yapsın arkadaşlar.
<laughs> Ulan o ne? Yalnız şu anda birebir fight'te hiçbir şey yapamayız. Biliyorsunuz zaten. OMG. OMG. OMG baba. Hayır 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 hayır. Böyle bir hata yapmayacaktım.
Allahu Ekber!
Lux da mı var oyunda? Larissa, Melike saf oldu. Melike. Teşekkür ederim saf olduğun için. Ama gerek yoktu bence. Her ay oluyorsun. Bayağıdır oluyorsun hatta. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama teşekkürler desteklediğin için. Bismillah ölüyor. Ölmedi. Öl. E at. Öldüm. Öldüm. Oğlum orada ultileseydim var ya. Ah ulan ah. O oyun orada dönerdi be. Hatta lahmacun bile olabilirdi o oyun orada. Acı verdik. Ne alır ki abi o? Yarın okul tatilidir arkadaşlar. O habere inanmayın ya. Üzülürsünüz. Sınavınız vesaire vardır. Gidemezsiniz. Yazık olur. Yapmayın. Yarın okul var. Oo. Abi midimiz support'tan daha az vuruyor ya. Nice nice. Comeback is real baba. Ha baron baron hemen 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 hemen. Oğlum ne içtin? Nasıl la? Oğlum nasıl baron yapılır? Oğlum sarhoş musunuz ne baronu la? Delaylı adamda lag var belli. Hakikaten lag var adamda. Oha harbiden kill aldım ha. Lan şu kule alınmamış ya, harbi helal olsun be. Adamı görmüyor zannediyor ha. Aslında biraz kasarsak alınabilir ama. Oo. Harbi dat flash ya. Şuradan geçer miyim? Oha. Terse gitti lan.
Oğlum geçen maç Hero tereyağı gibi kayıyordu. <laughs> Bu maçta patates gibi püre ezildik lan bu maç. Melike uyarı yapma ya, bas yargıyı. Oo. O bende baba. Donduralım da. Kaybetmeyeyim ya. Ya gerçi bu maç bilmiyorum. İtilse de olmaz ki. Aramda 2 level fark var adamla. 155 milyon. Geçen maç 250 milyonun milyonum vardı 22. dakikada ya. Siz hesaba katın. Aslında üçlü kuvvet kasarsam belki bir şeyler olur gibime geliyor ama yani bir ümit zannetmiyorum ama bir ümit işte ya. Şunları almam anlamsız. Şen olsa belki, neyse dur bakalım. Şuraya doğru gidelim. Belki adamlar bir yerden, işin bir yerinden satış koyar. Yalnız Kha'Zix istiyor. Yalnız 9 level Lux'ları var. Hakikaten bu oyun bir şeyler olabilir ya. Yalnız Haşmetli Hydra almış o ya. Titanic. Titanic. Adam beni paramparça eder. Mikroskopla benim kalan son parçalarımı incelerler lan. Baksana baba. Motor selami. <laughs> What the fuck? Nasıl aldım lan ben onu? O kadar hasar çıkmaması gerekiyordu benden ama. İyi lan, demek ki bir şeyler yapabiliyorum. Bu oyun alınır ha, alınmaz değil. İttir baba. Soloyu da almışım zaten. Oğlum bu maç 3-3 çıkılır bence. Oğlum tutuştur bırakınca öyle içime bir rahatlık geldi ki anlatamam size ya. Adamı motor etmenin sevinciyle yaşadım öyle bir 2-3 saniye. Ya şurayı da alırım ha. Of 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 of, ben burayı da koyarım baba. Comeback is real ya. Abi comeback is real. Bu maç alınır. Baya baya. Oha, bu kuleyi de koydum. Baba rekt. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin errahman. Yok abi, comeback yok, kule gitti. <laughs> Oğlum o ne? Aha. Şimdi ne alırız? Kha'Zix'e karşı bir ya veya Poppy'ye karşı vesaire. Dead Man. Evet. Cumbek is real. Cumbek is real. Cumbek is real oldu harbiden de. Şarkı değiş baba. Özür dilerim ya, çok kötü. <laughs> Tamam. Adam bizi pipi ezmesi yaptı abi. Oğlum bak hala it. Oha, burayı ben az önce ittim. Gene ay nereye gelmiş lane? Comeback momeback yok. Ben zannetmiyorum maç bir şeyler yapılır. Baksana 0'a 4'ten 0'a 5'ten nerelere geldik. Tüm ümmeti Muhammed gördü benim şu anda skorumun. Nereden nereye geldi baba, sen öyle düşünüyorsan harbi ağlatırsın beni. Var comeback var. Ağır comeback var hem de. Bu maç ağır comeback içerir, görürsün. Şuraya gizliden gideyim de şu kuleyi bir alayım bari, zortlatayım onu ya. Şuraya bir tane vursam yeter ya. Allah rızası için bir tane vursam yeter ya. Şöyle gideyim de 2 dakika bir tane yapıştırayım şuraya.
Yanıyorsun Fuat abi. Hem de Çırağan Sarayı gibi.
İçim rahatladı var ya.
Comeback is real D, FSDF, GSDF, FGH.
Ne dedim baba sen? O ne demek? Comeback is real. Güzel random. Yalnız comeback momeback yok. Motor selamı olur gibi geliyor şu an ama hayırlısı bakalım. Oo, değdiremedim baba. Ben de mavi keseyim orada. Oh oh oh, Türkiye. Şöyle şuradan şuradan kaçalım. Vur baba, vur baba, vur baba, vur baba. Ölme ölme Musti, ölme Musti, ölme. Oğlum ve Vayne güzel oynuyor. Vayne yalnız. Güzel güzel, iyi para. Ah. Gel böyle. Neredesin sen? Are you taşak with me? O ne? O can ne? Aa! Ulan oley! Oha! Oha oha nice book. Oha nice book. Oha nice book. Book kurtardı beni. Aslında book değil, mantık olarak adama gitmesi gerekiyordu yani. Doğru olan şey. Çünkü baskıcı yalnız. Güzel güzel. O ne lan, motor ettik. Oğlum mal oldum lan. Ahri kurtardı. Harbiden Ahri kurtardı. Aa, red de var. Oğlum maç nereden nereye geldi farkında mısınız? 5-0'dım lan. Yazı oha 31 can. Şunu bir alalım da.
Şuraya gidelim, biraz itelim. Harbi 16 hocam, şaka maka iyi kastım ha. Baksana baba. Takımdaki herkes 12-13 level. Karşı taraftaki herkes 14 level, 12 level. Bir tek Poppy 15 level. Ben de birazdan 16 olacağım ama olamadım galiba. Motor oldu. Bir son fısıltı gider ama bana. He. Geliyorum. Aslında güzel oynadı da. Olmadı baba. <laughs> Adam hep tutuştur atıyor, farkında mısın? <laughs> Oğlum yazık lan, adam hep yanıyor. Oha, shutdown yeni dedi yalnız, fark ettiniz mi? Aha. Bu ne lan? Ne? O hasarı ben mi verdim? O hasarı harbi ben mi verdim? Yoksa şaka mı? Nice flash baba. Hasak iyi. Stunla. Orada değil. O ne? Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Oho! Hazreti Motor abi, ne yaptım ben? Sıkıştım ama orada. Bizim yapacağım bir şey yoktu aslında. Benim şimdi acilen ebedi veya böyle hard... Heh, tamam, can çalma. Oğlum Şılakko'ya döndük lan. Şu işte. Bunun adı Şılakko. Ben öyle diyorum ya da. Motordan öte Şılakko olduk. Orada bir ahır yapıştırdı. Bir popi yapıştırdı. Maşallah bildiğim bir dakikalık Brazzers'ın tanıtım videolarına döndü ya. Böyle bir şey yok abi. Babam yazmış mı? Allah razı olsun. Babam da çok seviyor beni ya. Ay. Ananı babam yazmış. Ay. Tuhaf oldum lan. Geliyorum. VSS çıkman lazım. Aynen. Şak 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 Turizm'in sevgili yolcuları. Başladık baba, geliyorum. Oh! Oh! <laughs> Ne? Ne? What? Ah! Oyunu bıraktım.
Öpme baba. Urfalıyam ezelden. Hepinizi seviyorum. Geliyorum baba. Gel. Öldün. Öldün. Seks. Baba go. Şu. Baba ver çarı oynayayım be. Srex yazdım lan. <laughs> Abi deleted ya. Donate attığım adamı. Size yalan mı atacağız? Abi adam ya. Şarkının sesini biraz alalım baba. Çok güzel geliyor ya. Justice saçını yedim dedi lan. Tamam yeter, kısalım. Baron. Dikkat barona, dikkat baba. Aha. O ne lan? Oğlum ne oluyor? <laughs> Lan yok muydunuz burada? Oğlum bunlar yokmuş burada. Ben de tek başıma orada yaşam mücadelesi veriyorum. <gasps> Sattım ha. Vallahi sattım ha. Baba efsane sattı be. Hadi be onu çalarsın be oğlum. La vardat. La vardı oğlum, vardı. Oğlum o nasıl vardı? Hadi. Güzel, çok güzel zamanlama. Çal onu. Çal onu. Çaldı. Çalamadı. Aa! Baron adamlar. Oğlum. Of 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 of. Öldü. Motor. Motor neti. Güzel güzel. O ne? Adam arap atı gibi suratı açılıyor. Oğlum bu sefer de Arap atından beter. Beni sattık abi. Bildiğin sattık ya. Kanki bu benim şarkım, çok güzel ama. Çok seviyorum. Heyecan yaratıyor bu en azından. Dur bakayım ne alsak. Sizce son item ne alsak daha mantıklı olur demeye kalmadı. QSS abi. Çok kötüyüm ya. Şu an bana QSS lazım.
Yarın okul var arkadaşlar lütfen. Motor nedir nasıl olur güzel. Adamı niye banladınız lan? Kim banladı? Herhalde büyük yazdı diye ban yedi ya. Ve 18 oldu baba. Baba 18 oldu. Şay Baron'a çarp aldık. O şöyle. 15 canlı Baron'a çarp atamadı o adam. Maalesef. 15 canlı adama. Bunu ben alacağım. Alamadık diyor. Şunu alırız. Nice. Kaç? Var. Geliyorum. Oğlum çok GG yiyorum. O yüzden QSS şart. Oğlum o herif nasıl havada basıyor ki onu? Oğlum o ne? Oğlum bir zahmet girin artık be. AD carry'leri yok. Oo, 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 çok güzel, çok güzel. Ama Vayne yok. Vayne nerede? Vayne yok. Tamam bitti oyun. Güzel bitti. Oha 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 oha. Whitefire Game satış. Hazreti Game satış hatta bitti. Bitti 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 bitti. Ben de Haşmetli Hydra istiyorum. Çok güzel item. Bravo Vayne. Oyun bilgine bize aydınlattı. Brazzers'da oğlum çok bu maçı vermeyelim ne olur ya. Şu son itemi de çıkayım, başka bir şey istemiyorum cidden. Doğum günün kutlu olsun Mustafa. Batuhan Şimşek 01. Eyvallah hocam. Geleceğim oraya doğru. Geliyorum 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 geliyorum. Gelemedim ki baba ya. Adamlar çoktan kaçmış. Ben de hevesle bir gidiyorum. Adamlar burada itecekler hala diye. Ne bileyim ya. Nereden iteriz? Şuradan iteriz. Çünkü burada çok minyon var. Orası benim baba. Abi adamlardan AD carry'i çıkarmama rağmen olmadı ya. Ne bileyim. Hani en azından birini çıkartırım. Adamlar sonradan bizimkiler fight'ı kendilerine alır herhalde dedim. O da olmadı. Haşmet'te Hydra'ya ne kadar var? Az kalmış tamam. Şuradaki şeyi de alırız. Hakkındayı değiştir 18 izliyor. Aa, harbi lan. Yalnız oyun gidiyor ha.
Aha oyun gitti. Sterak. Sterak mı alsam? Evet, Sterak da iyi. Fark etmez. Şu an bir item tamamlayayım da. Oo, bayağı sağlam vurdu yalnız, fark ettiniz mi? Sattılar. Öl be baba, öl be. Oğlum bu ne? Daha ne yapılır orada? Bu canlar ne? Ya şaka mı bu ya? Maç gitmemeli abi. Hadi be sona. Sona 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 sona. Sona ne yaptın baba? Aha Shyvana doydu. Shyvana doydu. Bitmez hadi bitmez. Shyvana yapma. Shyvana'ya vurun. Ne olur Shyvana'ya vurun. <laughs> What the fuck? Bitti oyun. Bitti oyun ya. Da Lux bitiremez muhtemelen. Bitti ya. Easy. Gül gül gül. Kevaşe seni gül. Ayıp ya.